Suriye'nin dönüşü ev fiyatlarını, kira fiyatlarını etkiledi mi? Etkiledi ama şöyle söyleyeyim, tamamını etkilemedi.
Kilis'te Suriyeli sığınmacıların ülkelerine gönüllü dönüşleri, kentte kira ve konut fiyatlarını hissedilir şekilde düşürdü. Emlakçılar, Türkiye'nin en uygun konut ve kira fiyatlarının şu anda Kilis'te olduğunu belirtiyor.
Kilis'te şu an daire konusunda, mülk konusunda şu an Kilis Türkiye'nin en uygun yeri.
Suriyeli sığınmacıların dönüşleri hızla aslında devam etmeye başladı. Bu ara yine hızlanmaya başladı. Bizim tahminimize göre dönüşler okul kapandıktan sonra biraz daha da yoğunlaşacak gibi görünüyor. Bu süreçte Kilis'te kiralık ev fiyatları ve satlık ev fiyatları biraz daha önce yüksekti. Bir anda boşalma yaşadık biz. Şu anda Kilis Türkiye'nin en ucuz şehri olma yolunda hızla ilerliyor. Şu anda bir stüdyo daire kirası yaklaşık 5000'den başlıyor. 7000, 8000'e kadar kiralık dairelerimiz var.